Damat oldunuz, arabaya binerken sizin kulağınıza bir şey diyor Kur'an-ı Kerim. Diyor ki bana bak delikanlı. Hadi Mesut Bahtiyar olasın da diyor. Rabbin olarak senden bir şey istiyorum. Ve aşirune bil maruf, lütfen hanımınızla, hepinize sesleneceğim, hanımlar diyeceğim. Bu hanımlar sözünden yanlış bir tepki istemiyorum. Yani burada bir topluluksunuz. Sizin erkekler ve hanımlar, lar ekiyle konuşuyoruz. Hanımlarınıza diyor lütfen benim hatırıma, ben Rabbinizim ya, ben sıfırdan sana tertemiz mis gibi hanım verdim işte, yarattım. Ayşe ile Osman'dan sana fasonu ürettik, önünüze koyduk. Bu hanımı götürüyorsun şimdi sen evine. Mesut bahtiyar olsun. Ama diyor Allahu Teala lütfen ya benim hatırıma iyi davran. Vallahi böyle. Ve aşiruhunne ayet. Bil maruf. Hanımlarınıza çok güzel davranın. Kurban oldum Allah ve onun biricik peygamberi. Orta şekerli dinlesek var ya.